Kusura bakma arkadaş emme, ni oran var ni orantı.
Görüyorsunuz ne kadar tehlikeli işler yapıyorlar. Bak sallana sallana tam devirecek gibi tekrar gidiyor böyle. Bakalım nereye kadar gidecek böyle. Allah yardımcısı olsun ama gerçekten çok tehlikeli.
Çok tehlikeli.
Bak eğri eğri gidiyor. He?
Düşse düşecek valla.
Vallahi sallana sallana yetişemiyoruz. He?
He?
Düştü bence düştü.
He?
Aman aman.
Ben geri de kalır.
Durdurun şunu da. <laughs> Allah yardımcısı olsun abi. Gerçekten çok sakıncalı işler yapıyorlar ya. <clears throat> Aman efendim. Abi dikkatli ol, gözünü seveyim ya. Valla devrilecek ya. Bak yamuk olmuş. Ha, şey düştü üstünde.
Üzerinden bayağı bir şeyler düşüyor.